Herkese merhaba. Evet, tarihin sıfır noktası diye tanımlanan Göbeklitepe. Şanlıurfa merkezden 20 dakikalık bir araba sürüşüyle gelebilirsiniz. Aşağıya geldiğiniz zaman servisler var. Servislerle yukarıya çıkabilirsiniz. Yürüyebilirsiniz. 700-800 metrelik bir alan var. Yürünebiliyor ama servis var. Servisle çıkabiliyorsunuz. 2011 yılında UNESCO geçici koruma listesine alındı Göbeklitepe. 2018 yılında da UNESCO'nun kalıcı listesine girdi. Yani artık dünya tarafından da hatırı sayılır bir yer burası. Kabul gören bir yer. Dünya tarihi açısından çok önemli bir yer olarak görülüyor. Milattan önce 9600 ile 8200 yılları arasına konumlandırıyor bilim insanları burayı. Göbeklitepe 1963 yılında İstanbul Üniversitesi ile Chicago Üniversitesi'nin yürüttüğü bir yüzey çalışması sırasında keşfediliyor. Fakat 1980'de yayınlanan bir raporda Benedict soyadlı bir bilim insanı diyor ki burası bir tümülüs, bir tepe, höyük, yani çok da önemli değil diyor. 1994 yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt Şanlıurfa Müzesi'nin belgelerini incelerken Göbeklitepe dikkatini çekiyor ve diyor ki burası hakikaten çok önemli olabilir. Farklı bir yere benziyor ve burada bir kazı çalışması yapmak istiyor. Kazı çalışması başlıyor. Kazı çalışması başladıktan sonra da görülüyor ki bu T biçimli yapılara ulaşılıyor. Bu tabii inanılmaz bir şaşırtıyor bilim insanlarını, arkeologları. Çünkü bölgeyi ilk başta sadece bir yerleşim yeri olarak düşünüyorlar burasını. Ama çalışmalar devam ettikçe anlaşılıyor ki burası bir yerleşim yeri değil, ibadethane, bir dini bir yapı burası. Peki Göbeklitepe'yi bu kadar enteresan kılan başka ne olabilir? Yani evet, eski böyle T biçimli yapılar, üzerinde hayvan figürleri var, yılan, akrep, kurt gibi. Şöyle ki bizim medeniyet teorimiz şöyle. Önce yerleşik hayata geçiliyor. Yerleşik hayata geçildikten sonra insanlık gelişiyor, büyüyor, değişiyor ve büyük yapılar o zaman yapılıyor. Oysa ki Göbeklitepe tarihi bize gösteriyor ki avcı toplayıcı toplum bunlar. Neolitik, yani çanak çömleksiz Neolitik çağ insanları haliyle yerleşik hayata henüz geçmemişler. O insanlar bu tarz yapılar yapabiliyor. 15 ton ağırlığında işte 15 metre, 6 metreden başlıyor falan. Bu tarz yapılar yapabiliyor. Bu çok şaşırtıyor. Bir teorimizi tersine çeviren bir durum var Göbeklitepe'de. Bizim kabulü gören teorimizi tersine çeviriyor. Bu dünyanın en eski tapınak merkezi kompleksi olan yapıyı daha gizemli kılan bir şey daha var. Dediğim gibi milattan önce, yani bundan 12.000 yıl öncesine konumlanıyor. 9600 ile 8200, 1000 yıl kadar böyle kullanıldıktan sonra Üstünün örtüldüğü görülüyor. Yani bu yapıyı yapanlar 1000 yıl kadar burayı kullanmışlar. O dönemin artık ırkı şeyi bilinmiyor. Kim oldukları henüz daha belirgin değil. 1000 yıl kadar burayı böyle kullanıldı ama daha sonra üstünü kendilerinin örttüğü görülüyor. Bu da gizemli bir durum yaratıyor. Neden örtüldüğü, neden kullanılmayı bıraktığı konusunda. Tabii burada çeşitli törensel ritüeller yapılıyor olma olasılığı var. Haliyle onlardan dolayı da olmuş olabilir. Oraları bilemiyoruz. Göbeklitepe tabii semavi dinler açısından da bir tartışma yarattı. Şöyle bir tartışma yarattı. Çok üzerinde durulan bir tartışma değil ama gene de hani söyleyeyim. Burası tarihin sıfır noktası olarak adlandırılıyor. Diyorlar ki Adem'le Havva'nın öncesi. Tabii inanç sistemi farklı bir şey. Haliyle Adem'le Havva'dan öncesi demek de çok iddialı bir teori ama bu bir tartışma konusu. İşte efendim semavi dinlerdeki yaratılış hikayesinden farklı bir durum mu var yoksa diye. Bu da Göbeklitepe'yi gizemli kılan şeylerden biri. Kazı çalışmaları şu anda pek sürmüyor. Biraz ara verilmiş. Hatta öyle bir söylenti var. İşte biz gelecek nesillere bıraktık deniyor. Yani Göbeklitepe gizemli, gizemini de hala koruyor. 12.000 yıllık varlığı. T biçimli sütunlara da aslında T biçimli sütunların insanı simgelediğini söylüyor arkeologlar. Yani kendi dönemlerinin Picasso'ları olabilir bunları yapanlar. Kendi döneminin modern insan betimlemeleri. Göbeklitepe ile ilgili benim ilgimi çeken, sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm birkaç tane bilgi var. Bunlardan bir tanesi, burası Mısır piramitlerinden tam 7000 yıl önce yapıldı. Evet, birçok medeniyetin başlangıcı kabul edilen, en eski yapılar olduğu düşünülen yerlerden tam 7000 yıl önce yapıldı. İkincisi, dediğim gibi videonun başında söyledim, burası tarımdan önce yapıldı. Yani bizim medeniyet teorimize göre önce tarım, yerleşik hayat, ondan sonra medeniyet. Ama Göbeklitepe'nin keşfinden sonra bu teorinin yanlış olabileceği düşünülüyor. Üçüncüsü, bunu da söyledim ama tekrar söyleyeyim. Buranın üzerini kendileri kapattılar. Acaba neden kapatıldı? Hala gizemini koruyor. Ya kutsal bir mekanı korumak için mi yaptılar? Başka bir nedeni mi vardı? Bilinmiyor. Dördüncüsü, bu T şeklindeki yapılar insanları temsil ettiği düşünülüyor. Ve bu acaba o dönemin insanı için onların ruhlarını mı simgeliyor? Üzerlerinde hayvan heykelleri var. Bu hayvan heykelleriyle ilgili çeşitli teoriler var. Göbeklitepe hakikaten dünya tarafından çok ilgi çekici bir yer ve aşırı bir merak uyandıran yerlerden de bir tanesi. Bu sütunların üzerindeki hayvan figürlerinin acaba öteki dünya inancı ile ilgili bir şey olup olmadığı düşünülüyor. Çünkü ürkütücü de gözüküyor bir taraftan. İnsan ruhunun üzerinde var olan şeyler diye mi yorumlanıyor? Tabii bunların hepsi yorumlar.
Burası dinin başladığı yer olabilir. Evet, böyle bir teori de var. Din burada başlamış olabilir. Bu taşların üzerindeki figürler özellikle söylediğim gibi ürkütücü hayvan figürleri var. İnsan ruhunu kemiren şeyler öteki dünya inancıyla ilgili olabilir mi diye. Ve burası sadece tapınak, yani yerleşim yeri değil. Ve bu tapınağın acaba tanrıların yeri mi diye, yani bir sürü farklı farklı teori var, bir sürü farklı farklı düşünce var ve bunlar hala tartışılıyor. Biz de pek kulağınıza çalınmıyor olabilir ama dünya çapında ilgi çeken, dünya çapında ilgi gören ve hala tartışılan, bunu araştırmak isteyen bilim insanları var, arkeologlar var. Böyle enteresan bir yer, muhteşem bir yer. İlk insanın burada olduğunu düşünmek, atalarımızın atası, yani en eski atamız, bildiğimizin de ötesi yani burası. Yani bir yere kadar biliyorduk. Onun da ötesi Göbeklitepe. Gelin görün. Müze kartla girebilirsiniz. Servis de var. Yürüyebilirsiniz. Şanlıurfa'ya da gelmişken Balıklı Gölü görürsünüz. Oradan buraya geçersiniz. Yemek yersiniz. Her şeyi yapabilirsiniz efendim. Gelin görün. Son anda fark ettiğim bir figürü gösteriyorum şu anda size. Videoyu bitirdikten sonra fark ettim ki taşların birinin üzerinde şöyle bir kabartma var. 12.000 yıl önceki atan bunu yapmış. İnanılmaz. Altında da domuz heykeli var. Domuz kabartması var. Yukarıda böyle bir değişik bir canlı sanki onu yakalamaya çalışıyor gibi gözüküyor. Diğer kabartmaların yanında bu daha belirgin. Tam ortadaki büyük alanın bir tane T şeklindeki taşın üzerinde. Göbeklitepe'den söyleyeceklerimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.
R na R na R nu re na re ra na r na नजरिया लागे नहीं कहीं ओ नजरिया लागे नहीं कहीं और नजरिया नजरिया लागे नहीं कहीं और, लागे नहीं कहीं और, नजरिया लागे नहीं कहीं और, ओ नजरिया लागे नहीं कहीं और, नजरिया लागे नहीं कहीं और, लागे नहीं कहीं और, लागे नहीं कहीं और। ओ।